Um, kanka.
Efendim?
Pardon da. O ne?
Oğlum bu ne lan? Bunu kim yaptı?
Ah. Sizi öldürmeye geldim. Şimdi bunun tadına çıkarın.
Güçlendirme aktifleştirildi.
Oha çok güçlüymüş lan.
Kanka biz nane yedik şimdi.
Yok benim bir fikrim var.
Yoksa düşündüğüm şey mi?
Aa acıdı. Ne yaptın lan?
Ben bir şey yapmadım. Bizi oynatan kişiler elini kırdı. Neyse bir şey olmaz. Güçlendirme kapatılmazsa patlama ihtimali var. Güçlendirme kapatılır, kapatılmazsa patlama ihtimali var.
Kanka ikimiz aynı anda parmaklarımızı şıklatacağız da benim acıdı. İlk önce iyileştireyim.
Tamam kanka, dur iyileştirelim.
Neden şu? Neden şu?
Nedenmiş o?
Çünkü parmakları şıklattığımızda sürpriz bir şey olacak.
Kanka parmağımız var da sanki parmağımız var da parmağımızı şıklatabiliyoruz.
Her neyse. üç, iki, bir.
İki, bir, çık. Ananı ben öldüm.
Dur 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 dur. Çıkıt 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 çıkıt. Hı? Ha? O ses neydi? Tralala! Kaptan düşüklüğünüz geldi. Bakalım ne ihtiyacı varmışsınız.
Oğlum kaptan düşükten baksana şu kocaman şeye.
Kanka bu, burada bir şey söyleyeceğim. Bu aynı bana benziyor. Evet ben sana benziyorum. Her neyse de şunu öldürür müsün? Aa şu canavarı mı? Ama ilk önce e, tavuklu kızarmışlı sandviçimi ye- yesem. Hayır buna zamanımız yok.
Oğlum yoksa öldüreceğiz. Aa! Kankamı yine kırdım. Ben bana neden bir şey olmuyor?
Onu ben iyileştiririm.
Yine mi? Abi yo, e, kanka kendini resetle sen. Kendin ne var?
Ee, sanırım yanlış ilacı kullandım. Şimdi düzeltirim. Ben beni Freddy Fazbear'a dönüştürdü.
Freddy Fazbear da değil, garip bir şey o, virüs.
Her neyse ben de şunu şunu bir geberteyim. Popo.
Kanka follow yap, follow bir follow mu? Kafasını follow mu yap ki görebilirim. Hakkını.
Şimdi donumla yapacağım. Ama şimdi yapamıyorum çünkü hazır. Dur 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 dur. İlk önce donumu hazırlayayım.
Bu bence ne kadar uzun sürecek?
Bence bir milyar yıl. Yani bu evren yok olduktan sonra.
Ne alaka?
Öyle işte, aklıma öyle geldi.
Oha!
Oğlum bu ne lan? Kocaman donu nereden buldun? Ananı.
Ama bir sıkıntımız daha da var.
Ne kanka? Don, donla donluk mu yapmak?
Yok, ne söyleyeyim mi?
Ne?
Robot bu kadar... E, robot bundan daha büyük.
E, bu doğru. Ne oldu? Kaf kafasına don mu atacak robotun?
Her neyse, o işi ben hallederim. Biraz daha don.
Oğlum hayır dur. Kafayı mı yedin?
Don.
Lan.
Don. Don.
Lan don.
Don.
Lan.
Don.
Lan.
Don. Don.
Bu kadar don ne yapacağız?
Don. Don.
Havada durmaya başladılar artık donlar.
Don. Don.
Donlar havada durmaya başladı.
Don. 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 Don.
Don yağmuru yağıyor, bu ne?
Don. <laughs>
<laughs> Binlerce donumuz var.
Bence bu kadar don yeter. Çok az oldu.
Lan neyi çok az? Kocaman donlar var. Bu beş yüz milyon tane bebeğe yeter.
Dur bir saniye. İlk önce kendimi kaybet kaydetmem lazım. Hı.
Senin Kaptan Düşük Don.
Neden söyleyeyim?
Kaptan Düşük Don ne ya?
<laughs> Çünkü şey. <laughs>
Kaptan Düşük Don.
Düşük don yazarsam şey oluyor. Oyun kabul etmiyor.
Düşük don mu yazmak zorundasın onun buraya?
Evet. Her neyse.
Düşük don.
Şimdi dayağı yeme zamanı.
Ne da ya oğlum ya? Düşük don ne ya?
Pat.
Don ne yapacak adama ne? Adam don mu giyecek? Ne oldu? Hiçbir şey yok.
Ee,
Güçlendirme aktifleştiriliyor. Di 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 di. Don hiçbir şeye yaramıyor. Yardım edin. Al bu da yanmaya başladı. Yok oldu be.
hmm.
Kaptan Düşük Don. Planın bu mu?
Dur değil daha. Siz siz bu don kuleden kalın, ben de bu saçma sapan şeyi bitireyim.
Acaba ne yapabilirsin ki bu dona? Buna yani. Follow me, follow me.
Tralala. Şimdi se
Ne yapıyor lan bu? Adam uçan te.
seni öldürme. Evet, burada kesiyoruz. Çünkü nedenini söylüyorum. Ee, çünkü, çünkü, çünkü normali geç olarak sunulacaktır. Oyun, oyuncak, oyun, oyuncak da şimdi sunulacaktır. Oyuncaklar dövülmez, patlatılır. Her neyse, şimdi konuyu başlatmayalım. Geçelim hikayemize. Oh, şimdi senin su sesin neymiş? Aa, kremalı sandviçe bayılırım. Pat. Oo, gerçekten bu acıydı. Her neyse. Sen benim popkomun kokusunu ister misin? Aa!
Tıt tıt tıt.
Son, son, son olarak da bir şey istiyorum. Bana yemek hazırlar mısın?
Hayır.
Aa, çok acıyor. Ee,
Acısın.
ah, bu da amma sertmiş.
Tabi sert olur. Mal mısın? Demir o. Kolum, kolum kararmış lan. Şey yapmıyorum.
Kaptan Düşük Don, çabuk onları iyileştir. Tralala. Tamam. Dur bir saniye, ben sen neden iyileştir diyorsun? Pardon, yanlış şeyi söylemişim. Onu öldür. Tamam. Tralala.
Sanki bir şey yapacaksın da. Kaptan Düşük'ten ölüm challenge.
Merak etme, bana bir şey olmaz.
Nasıl olacak? Kesinlikle bir şey olmuyor şu an.
Uçuyor.
Ben distesim. Ben dises. Hiçbir şey olmadığına yüzde yüz eminim sana. Çünkü öl ölümsüzlüğüm var kesinlikle. Aa dur.
Pardon da neden araba sesi duyuyorum? Yoksa pizza mı geldi?
Pizza ne alaka?
Çünkü buralardan bir yerden araba sesi geliyordu. Ha. Dur bir saniye. Burada bir arabayı açık unutmuşlar.
Ne yapacaksın kaptanı düşükten?
Kapatayım.
Adam özel gücüyle kapattı.
Abi. Aa, ikinci motoru da varmış. O da öbür arabadan mı çıkıyor? Ha, galiba bilemedim. Dur bir saniye, aklımda bir fikir var. Tralala.
Adamın arabasını soktun Ahmet. Oğlum hiçbir şey olmadı.
Merak etme. Birazdan her şeyi kopar.
Oğlum adamın içine ediyorsun. Yapma, biz onu e, biz onun için kaç reklam izledik farkında mısın?
Bir.
Kaptan Düşük Don. Bak seni gider D L T yaparım. Yani silerim bu evrenden. Adamın ağzına soktun ya. Adamın yaptın.
Aa, şimdi nasıl yürüyeceğim?
Ya yürüyemiyordun zaten.
E, yürüyebiliyordum. Dur bir saniye, benim sadece... Dur bir saniye, ben kendim Gorilla Tag'da gibi hissediyorum. Aa, yer çekimi de ağırmış.
Arabanın ağzına girdi.
Oha, hayır, o donlara gidiyorum.
Donlara kafa atma. Ça.
Kaça.
Donlar saldırdı. Donlar don saldırdı.
Aa, ben burada sıkıştım. Jetpack'im, jetpack'imi açacağım. Peki madem böyle olsun.
Ananı avradını.
Bip.
Çabuk kapat. Oyun çok kasıyor. O o o. Çabuk o o o o o. O. Lan çabuk ol. Oyun çok kötü kasıyor.
Oğlum zaten kapatmaya çalışıyorum. Aa, bu niye kapanmıyor?
Yakında herkes yok olacak. Sen de dahil.
Oğlum bu kim ya?
Ne? Kapan.
Heh, şimdi oldu. Jetpack'i de kapatmak zorunda. Oha, hava yanıyor.
Hava yangını. Yok olun.
Me menzili beş metre. İsabet oranı yüzde. Ama neden? Neden beş metre olmadı? Aa, ne oluyor?
Ne oluyor? Yok oldular.
Dur bir saniye. Videoyu burada kesiyoruz. Çünkü burada önemli bir şey. Tamam, video burada başlamıştı. Aa, jetpack'imi açacağım ve sizi öldüreceğim. Osuruk gücümle. Şimdi,
Oğlum bizi jetpack'inle öldürmeyeceksin ki. Ellerinle öldüreceksin de ellerin ellerinin içinden geçtin.
pardon, içimden geçemezsin çünkü. Her zaman içinden geçilmez.
Elim şu an elim benim arkama geliyor. Adam arkama şaplak atıyor. Ne yapıyorsun?
Görürsün, birazdan öleceksin.
Umarım ölmem.
Aa, çok yakındasınız, o yüzden sadece kollarıma geliyor.
Ölümsüzlüğüm olsaydı da buradan uçarak kaçabilirdim.
Peki madem.
Adam jetpack kaçtı ama jetpack'i mavi. Ananı ölüyorum. Öl.
Ha, şimdi kaçabilirim. Dur. Ha.
Kaptan Düşük Don. Ben de ses anla onla don alttan arabalar bir şey yaramıyor.
Ha, bunlar ne? Bunlar ne?
Donlar da bir şey yaramıyor. Arabalar da bir şey yaramıyor.
Tra la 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 la
Kendini öldürmeye mi çalışıyorsun?
Ne yapıyorsun sen?
Donlarımı giyeyim, donlarımı giyeyim.
Adam kafayı yedi ya. Kaptan Düşük Don da beynini sal sal. Zarar yedi.
Dur, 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 dur. Watch out! Uuu. Uu. Olmadı. Dur bir saniye. Ben de se- senin jetpack'ini bozayım da görürsün. Hayır, onu sakın yapma. Ba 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 ba. Aa!
Kaptan Düşük Don ölüm.
Ölüm değil daha doğrusu.
Şey.
Aa!
Parçalarım ısındı.
Aa! Neden ıslahım ben? Neden böyleyim lan, donum niye var? Normal bilirsiniz ki Kaptan Düşük Don as Kaptan Düşük Don ıslanınca normalde Bay Krab'a dönüşür. Lan sen ne konuşuyorsun? Aa! Gel lan buraya. Çık çık. Aa! Dıt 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 dıt.